Bir de bu Sülü var ya, Kia demişti ya. Buraya geleceğim de şu Kia'yı anlatayım. Benim Kia var demişti ya. Süs diye bir sorar mısınız? Gazeteciler sormuyor. Siz sorun lütfen. kırk yaşından küçük arkadaşlar. Son dört senede İçişleri Bakanlığı döneminde bu ülkedeki ne kadar, ne kadar, ne kadar büyük holding var, kurum, kuruluş var. Hepsi bunun şirketine geçti, biliyor musun? Ya bu makam suistimal etmek değil mi? Bu bile suç. Ya sen bu kadar nasıl büyür bir şirket bir anda? Açıklasınlar poliçeyi diyor ya, ben poliçe kesince çok mutlu oluyordum. Ben de mutlu olurum Sülü. Kes poliçeyi gelsin paralar. Evde dev gibi kuruluşlar. NATO böyle paket paket çuval çuval. Biz ahiretliyiz Sülü. Biraz dinle. Benim yakınlarıma böyle operasyon yapacağım. Resulü taktiği vermişsin. Bir de istihbarattan sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı İstanbul adamı tüm organizasyonu o yapıyor. Yap. O bakanlıktan ayrılacaksın. O bakanlıktan ayrılacaksın da he? Tasmayı takacağım Sülü. Üzdüğün her çocuk için, her anne için. Tasmayı boynuna takacağım. Beni buradan alacaklar. Aa, işkence. Ya, ya görmedik mi işkence? Hayatım işkenceyle geçti. Ee, göreceksiniz. Allah'a yemin olsun göreceksiniz. Bizim Süleyman, Süslü Süleyman, Aslan Süleyman, biliyorsunuz bir kadın iç çamaşırları olayı ahlaksız. Makamı hariç, makam kutsal, o hariç. Ondan sonra da çocuk pornosu olayını çıkardı. Ya bir insan, ben yüz bin sene düşünsem bir örnek verirken aklıma çocuk pornosu gelmez. Freud, psikanaliz temel ilkelerinde bilinçaltının dışa vurumu diye bunu inceliyor. Şimdi Abraham Maslow'un hümanist psikolojisindeki anlatmış olduğu tedavi sistemi Süleyman'a uygun değil. Çünkü Süleyman bir an önce müdahale edilmesi lazım ve sorunun üstüne gidip bir an önce o sorunla yüzleştirmemiz lazım. Süleyman, bundan sonrası bana doktorum diyeceksin. Biz seninle artık ahiretlik olduk. Vallahi beni cennete koysunlar. Seni cehenneme koysunlar, ben diyeceğim ki olmaz. Ben Süleyman'ın yanına gitmek istiyorum. Allah'ım, yüce Allah'ım. Bana lütfen izin ver. Artık en sonki programda söylediklerinden sonra Bizim seninle ayrılmamız mümkün değil. Süslü Süleyman.